Tabi inna lillahi ve inna ileyhi raciun diye bu istirca duası. Bir cenaze haberi gelse, bir üzücü bir haber gelse, elektrik bile kesilse, bir haber gelse inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bizim İslamiyet'te bu vardır. Mutlaka siz de bunu adet edinin. Allah-u Teala gerek. Çünkü isyan etmemek için Mevla'dan geldi her şey, Mevla geri aldı. Tekrar geri iade eder mi? Eder. Nimetler gelir geçer, dünya nimet. Ama ölüm öyle değil işte. Gelen giden gitti mi arkadaşlar bir daha gelmiyor. İşte bize burada düşen nedir? Onların şimdi elleri kolları bağlandı şimdi. Hiçbir ameli salihte bulunamıyorlar. Kendi çapında herkes müddet hayatında bir şeyler yapıyordu. Bizim halkımızda şimdi ne var? Yani son görevimizi yerine getirelim. Son görev diye bir şey olmaz. Görev şimdi yeni başladı. Zaten hayatındayken kendisi için çalışıyordu. Bugünden sonra çalışamıyor. Biz Allah adına, İslam adına, Allah için onun şahıslara, işte hanım kardeşlerimize, annemize ve Tevfik amcamıza Allah rızası için geçmişlerimizin tamamını hep beraber Allah rızası için ne yapabiliyorsak onlar bundan memnun olacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdular? Hadis-i şeriflerinde yani ölen bir kimse kel garik diyor. Aynı denize boğulan bir kimse gibidir. Şu anda kabrinde her saniye, her dakika bekliyor. Bir Kur'an okunsa, bir tesbih çekilse, bir Yasin Şerif okunsa, bir fakire ufaktan bir şey verse, bir kediye işte bir mama verse, sevabını keşke bize gönderse diye. İşte öyle bir nesil yetiştirelim ki arkadaşlar. Cenaze günlerinde değil, seneye devresinde değil, haftasında veyahut da 42'si, 52'si diye bir şey yok İslam'da. Sonradan soktular onu İslamiyet'e. Sanki hadis-i şerif varmış gibi, İslam'da hükümmüş gibi böyle bir şey soktular piyasaya. Halbuki biz ölülerimizle beraber yaşamayacağız mı? Sadece 52'sinde senede bir mi onları hatırlayacağız? O zaman onlara sadece iyilik yapacağız onlara. Ne ekersen onu biçersin. O zaman sana da aynısını yaparlar.